Merhaba gençler. Bugünkü devremiz Arduino ile on iki voltluk bir motoru ayrı bir güç kaynağı kullanılarak hızını kontrol etme. Peki ne kullandık? N kanal MOSFET olan I R F Z kırk dört N kullandık. MOSFET çok basit tabirle aslında bir transistör diyebiliriz. Üzerinde gate, drain ve source bacakları var. Source bacağı eksi hatta bağlı. Drain motorun eksisinden güç kaynağının artısına bağlantı gidiyor ortadaki bacak. Gate bacağı ise yani en soldaki bacakta mavi kablonun olduğu bölüm Arduino'dan P W M ile kontrol sağladığım yer. Burada ben P W M kontrol için üç numaralı bacağı kullandım. Dikkat etmem gereken bir husus var. Arduino beş voltla çalışan bir sistem. Ama bakın motor on iki voltla çalışan bir sistem. Tamamen birbirinden farklı. Eğer buradan herhangi bir kaçak olursa ve bu kaçak Arduino'ya giderse dolaylı olarak işte U S B portunu, bilgisayarı ya da Arduino'yu yakabilir. Bunu önlemek için işte MOSFET bizim için çok güzel bir sürücü oluyor arada. Arduino'dan aldığı emirle on iki voltu motora aktarmaya yarıyor. Ee, önemli husus bu aradaki Arduino'dan gelen G N D kablosu. Bu kablo olmazsa devre düzgün çalışmaz, sıkıntılar oluşur. Niçin? İki kaynağın da G N D'lerinin bir yerde örtüşmesi, topraklanması lazım. Ya da işte birbirine bağlantı sağlayıp ikimizin de G N D seviyesi şu, bundan sonra bu işi yapalım dememiz lazım. Buna dikkat edelim. Ee, Arduino tarzı sistemlerde farklı güç kullandığımız devrelerde muhakkak eksileri bir şekilde bir yerde buluşturmam lazım. Bakın güç kaynağının eksisi geliyor board'un eksi hattına. Arduino'nun eksisi de geliyor eksi hattına. İkisi de burada buluşuyor. Ama sakın artı uçları birleştirmiyoruz. Dikkat. Kodlarım çok basit. Analog write tekniği kullanarak yazıyorum. Hiçbir kütüphaneye gerek yok. Sadece şurada define tekniğiyle motoru üç tanımlamışım. Bekle değişkenimi iki bin tanımlamışım. Motorun bağlı olduğu port output yapmışım. Ondan sonra P W M tekniğiyle motora hız vermişim. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli beş gibi maksimum hızla çalıştırmışım. Kodlarımı çalıştırıyorum. Bakın motor gittikçe hızlanıyor. Durdu. İlk başta bir vızlama duyuyorsunuz. Bu P W M tekniğinde sıkıntı oluşabilir. Bazı motorlar atıyorum elli P W M'e kadar çalışmaz, altmıştan sonra çalışır. Ona dikkat etmemiz gerekir.